Selamlar, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda çok çok büyük indirimler oldu. Ben de bu indirimlerden neler aldım, biraz ürünler birikmişti. Onları göstereceğim, uygulamalı olarak göstereceğim. E, makyaj malzemeleri de var aralarında, cilt bakım ürünleri de var. Makyaj malzemeleriyle başlayıp önce bir şöyle yüzüme bir renk gelsin. İlk olarak iki tane B B krem var. Bir tanesi zaten benim favori B B kremim, Missha'nın B B kremi. Onu Kasım indiriminde hemen yedekledim. Bir tane daha aldım. Bir de e, gratis indiriminde de çok merak ediyordum, çok görüyordum. Bu Note'un üçü bir arada olan tint nemlendiricisini aldım. Buna S P F kırk iki diye atıyorum. Evet, buna da S P F elli diyor. Tek renk bir ürün, cildinizin rengini alıyor. Bu ama renk seçenekleri mevcut. Bendeki yirmi üç numara. Yüzümün bir tarafına onu, bir tarafına onu uygulayayım. Bir yandan da yorumlarımı yapayım. Bu zaten dediğim gibi benim favori favori en en sevdiğim B B kremim. Kapatıcılığı benim için çok yeterli. Ciltle bütünleşmesi, sağlıklı duruşu, parlaklığı çok hoşuma gidiyor. Aynı şekilde sağlıklı bir görünümü bu ürün de veriyor gerçekten. Kapatıcılıkları da bana benzer geldi ama yani bu sanki daha iyi gibi kapatıcılık anlamında mı? Şimdi bakacağız. Bu taraf daha lekesiz aslında. Cildimin bu tarafı daha lekeli. O yüzden tabii ki bir acımasızlık yapmayacağım bu ürüne de. Ama benim e, bunda en sevdiğim şey direkt rengim. Yani yirmi üç numara yazdan çıktıktan sonraki rengime çok uygun. Yani böyle hafif bir gri gibi duruyor başta ama sonra iyice oturuyor. Ben soğuk alt tonluyum. Soğuk alt tonluların bence böyle nötre yakın bir soğuk alt tonu aslında ama kendine uygun fondöten, B B krem bulması çok daha zor. Çünkü genelde bir turunculaşma, sararma oluyor. Ama bu üründe sıfır öyle bir problem. Hemen diğer ürünümüzü de sürüyorum. Bu ürün sanki bana bir tık minicik koyu geldi. Yani yazın çok severek kullanırmışım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Bu da bu arada çok sağlıklı, çok güzel böyle canlı, doğal bir parlaklık veriyor cilde, bakın. Benziyorlardı aslında duruşları. Hatta burada daha parlak. Ama bana bu daha yeterli <laughs> geliyor. Işık da yanıltmasın hatta. Şöyle bir bu tarafa böyle döneyim, bir de bu tarafa böyle döneyim. Bu bir tık, bir tık rengi daha koyu gibi geldi ya. Tam olarak kamerada da demek istediğim belli olmuyor ama şöyle durduğum zaman belki anlarsınız. Bu tam benim rengim, daha sağlıklı gösterdi. Bu da benden bir tık daha esmer olan ya da benden daha esmer, çok daha esmer olanların cildi de daha bütünleşecek bir renk aslında. Tam olarak benim problemim bu ürünle e, renk sorunu oldu ve bu bana biraz daha yağlı bir ürün geldi. Bu böyle yok gibi ve hiçbir problem de yaşamadım. Ama bu bir tık daha böyle bir ağır kendini hissettirdi. Halbuki kapatıcılıklarını da e, konuşacak olursak bence Missha'nın kapatıcılığı daha yüksek ya.
Gerçekten yani şöyle bakıyorum, renk eşitlemesine bakıyorum. İzlerimi geçtim. Bu arada izlerime bence bir tint e, nemlendiriciye göre B B krem bile değil. Gayet güzel kapatıyor. İkisinin de kapatıcılıkları hafif ama bence çok yeterli. Günlük kullanımda çok sevdiğim bir ürün yapısı. İkisini de çok severek kullanıyorum ama benim favorim bu. Eğer renginizi bulursanız siz de bence onu daha çok seversiniz. Fakat indirimde bunu çok uygun almıştım. Böyle biraz durdukça da renk oturuyor aslında ama ben yine de <laughs> bunu daha çok seviyorum. Neyse, devam ediyorum. Hemen bir kapatıcı sürüyorum. N Y X'in bu serum kapatıcısını. Pinterest'te görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam e, pudra süngeriyle böyle pufuyla kapatıcı sürmeyi. Ben bir süredir bir aya yakın bunu deniyorum ve çok memnun kaldım. Çok doğal duruyor. Hem de çok fazla ürün emmiyor. Kullanması çok pratik. Bir süredir kapatıcımı bu şekilde uyguluyorum. Bu arada yine hastayım. Tabii ki yine sesim gitti. Bir bağışıklık kuvvetlendirici bir şeyler yapmam gerekiyor artık. Çünkü bu kısır döngüden çıkamıyoruz. Ailecek sürekli hastayız. Neyse, devam ediyorum. Lovely markası çok sevimli böyle bir yılbaşı koleksiyonu çıkardı. Ben de iki tane ürününü bulmuştum. Hemen aldım. Bu gördüğünüz baston şeker şeklinde olan şey, ben başta gloss zannettim ama çünkü bayağı böyle pembe ışıltılı. Şöyle göstereyim. Bayağı ışıl ışıl bir göz farı. Likit göz farı. Uygulaması aşırı kolay. Şöyle aynamı elime alıp uygulayacağım. Böyle sürüyorsunuz. Ve hiç ağırlık yapmadı. Gözümü hiç yakmadı. Böyle yanarlı dönerli bir yansıması var. Günlük makyajımda da aldığımdan beridir çok kullanıyorum. Çok güzel duruyor. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sürdüğüm allığımı biraz da böyle gözüme getiriyorum. Ve üzerine bunu sürüyorum. Bir maskara o kadar. O, o kadar cici duruyor ki. Çok pratik bir ürün. Böyle sürüyorsunuz. Bir topaklanma problemi de yaşamadım. Hani formu ileride değişirse bilmiyorum ama şu an gayet konforlu ve güzel duruyor. Hem böyle abartı değil hem de güzel bir ışıltısı var. Çok beğendim ben bu ürünü. Gerçekten bu fiyata inanılmaz güzel. Bir de böyle bir ruju var. Rujuna inanamadım ya. Kiko'nun her sene çıkardığı yılbaşı koleksiyonunun rujları gibi. Simsim, ışıl ışıl, çok güzel. E, hemen rujunu da dudağımda gösteriyorum. Önce elimde göstereyim, sonra dudağımda göstereyim tabii ki. İçinde de yine minik minik ışıltılı bir yansıma var ama çok minik, böyle dışındaki sim gibi değil. Ve yapısı yumuşacık, çok güzel sürümü. Ve böyle bayağı buram buram zencefil kokuyor. Eğer zencefil kokusundan çok hoşlanmıyorsanız sizi rahatsız edebilir. Ruju iki renkti yanlış hatırlamıyorsam. Bendeki cookie. Bir rengi daha var. Onu da yine sosyal medyada gördüm. Daha kahverengi tonlu. Bu da böyle çok güzel bir pembe nude.
Ama yumuşacık ya, inanamazsınız böyle. Dudağın nemlendirmesi çok başarılı. Hemen biraz daha renk katayım yüzüme. Bir allık uygulayalım. Aslında göstereceğim bir dudak ürünü daha vardı. Allık olarak da yine Maybelline Sunkissed benim favori allığım. Çünkü sabahın köründe sürüyorum. Akşama kadar hiç kaybolmadan duruyor. Çok hoşuma gidiyor kalıcılığı. Evet, bir diğer aldığım ürünleri göstereyim. Gratis indiriminde. Gratis bu ara gerçekten böyle sürekli mesaj geliyor. Bugün yüzde altmış tüm ürünlerde, bugün yüzde yetmiş sadece gratis markalarında falan. Sürekli bir indirim var ve hani böyle mağazaya girdiğim zamanda da aa bugün de indirim varmış falan diye böyle hep denk geldi. Yine tesadüfen mağazaya girdiğim bir gün böyle tenha da bir mağazaya denk geldi ve her şey vardı. Ben de hemen favori iki ürünümü yedekledim. Maybelline Lash Sensational benim en sevdiğim maskaradır. E, zaten elimde var. Onu yedekledim. Bir de e, bu yıl gerçekten en en sevdiğim ürünlerden biri oldu. Lifter Liner sıfır altı rengi. Bulsaydım sıfır beş rengini de alacaktım ya da sıfır yedi olsaydı da. Kalemin rengini göstereyim. Ruj gibi de kullanılabilir. Aa, rengi de çok güzel oldu bu ikisi. Neredeyse aynı, bu bir tık daha soluk. Aslında dudağımda göster gösterseydim keşke. Hemen sileyim bir göstereyim. Evet, ıslak mendille <laughs> dudağımı temizledim. Sesim gerçekten çok kötü ama video çekmek istiyorum. Kalıcılığı çok güzel bakın. Hiçbir şekilde bozulmuyor ürün. Ve ruj gibi tüm dudağınıza sürebiliyorsunuz. Yumuşacık yapısı var. Çok fazla yenileme ihtiyacı duymuyorum. Ve böyle renk olarak o kadar güzel ki, o kadar doğal bir dudak rengi ki dudağı direkt böyle büyütebiliyorsunuz. Hafif dışarı taşırdım. Çok güzel duruyor. Çok beğeniyorum. Ben üzerine yine hafif böyle bu rujumdan süreyim. Rengi çok benziyormuş zaten. Ama dudakta bu bir tık daha açık durdu. Evet, güzel oldu. Maskara da dediğim gibi benim yıllardır favori maskaramdır. Yani şu, şu fırça olayı zaten çok güzel. Ben silikon fırça seviyorum. Hemen maskaramı da uygulayayım. Şimdi birazdan size aynamın tatlılığını göstereceğim. Yani farka bakın ve bu maskara bayağı oldu alalı. Şöyle yaklaşayım. Neredeyse kaşlarıma değecek kirpiklerim. Bir de buraya bakın. Çok çok değiştiriyor her şeyi. Ve çok güzel tek tek ayırıp uzatan bir maskara. Yani ben Lash Sensation, daha doğrusu Maybelline maskaraların en sevdiğim yönü, mesela bunu böyle uyguluyorsun. Akşam da yine o kıvrıklığı inmiyor, sönmüyor maskara.
Kalıcılıkları çok iyi. Maybelline ürünlerinin genel olarak kalıcılık performansları benim çok hoşuma gidiyor. Bu da artık böyle bayağı sonuna geliyormuş. İyi ki de stoklamışım. Aslında Fireworks falan da vardı, pembe olan maskara. Ee, bir denesem mi dedim. Ama ne bileyim ya, mesela Sky High'ı da çok sevmiştim ilk kullandığımda ama benim için bir bir Lash Sensational değildi gerçekten. Ama mürdümü olsaydı eğer bunun kahve mürdümü, onu da mutlaka alacaktım ama şunu iki yüz otuz T L'ye aldım, çok iyiydi. Keşke dudak kalemin de diğer renkler olsaydı. Şeye de çok baktım. Ee, Sunkiss'in yeni çıkan allıklarından yeni renkleri çıkmış böyle, bir bu bayağı açık bir pembe, bir de böyle koyu bir gül kurusu. Onları da denemeyi çok istiyordum. Onları da bulsam çok güzel bir fiyat almış olacaktım ama bulamadım. Neyse, sağlık olsun. Ben bu sesimle <laughs> video çekmeye devam edeyim. Anlatmaya devam edeyim. Bir dudak ürünü daha göstereceğim. Hemen siliyorum dudağımı. Son zamanlarda yanımda taşıdığım tek dudak ürünü bu. Kiko'nun balmı. Şöyle ruj gibi bir renk görüntüsü var. Hemen şuraya da uygulayayım. Parlaklığına bakar mısınız? Hafif transparan çünkü balm aslında ruj değil. Rengi böyle doğal, çok tatlı bir pembe. Ya harika. Amacı dudağı nemlendirmek ama görüntü de çok güzel. Yani günlük makyajda çok güzel duruyor. Hem dudaklarım çok kuruyor. E, dudağımı güzelce nemlendirmiş oluyorum. Hem de böyle rujumu tazeler gibi tekrar bir renk vermiş oluyorum. Benim için çok pratik oldu bu ürün. Çok güzel. İki tane ojem var. Biri Yves Rocher'den. Neymiş bu? yirmi üç numara. Bir kırmızı. Yeni favori kırmızım bu oldu gerçekten. Tam kırmızı. Hemen tırnağıma sürüp göstereceğim. Parlaklığı inanılmaz güzel. Çok çabuk kuruyor. Kalıcılığı çok çok iyi diyemem. Normal ojeler gibi sürümü de çok kolay. İçerik olarak da daha temizmiş bunlar. O yüzden bir denemek istedim. Kırmızıyla denemek istedim ve bu yirmi üç numarayı da çok sevdim. Bir diğer aldığım oje de Watsons'ın markası Unfilter Beauty. Ben bu ojeleri zaten çok seviyorum. altmış bir numarasını da çok merak ediyordum. Hemen bulduğum yerde aldım. Onu da ilk defa bakacağım ben de. Bu tarz renkler iki kat ister. İlk katta böyle duruyor. Hemen bir kat daha uyguluyorum. <laughs> Kurumasını beklemeden. İkinci katta bu şekilde. Çok güzel bir renkmiş. Her, her şeyle olur yani. Bakar mısınız? altmış bir numarada böyle. Tatlı soğuk bir renk. Çok hoşuma gitti. İkisini de çok beğendim.
Çok güzel. <laughs> Evet. Yves Rocher alışverişime geçmeden önce bunu Watsons'tan aldım demiştim. Watsons'tan bir de bunu Watsons'tan almamıştım. Bunu Gratis'ten almıştım. <laughs> Gratis indirimindeydi. Evet. Watsons'tan sanırım sadece e, oje bir de e, yılbaşı hediyeleri hazırladım işte aile için. Onlara böyle el kremleri almıştım. Ambalajı sevimli. Bu şampuan benim çok sevdiğim bir şampuan. Bitmişti. İndirimdeyken hemen bir tane daha aldım. Ben her şampuanı kullanamıyorum çünkü saçlarım problemli. Ama bu şampuanda hiçbir problem yaşamadım. Çok severek kullanıyorum, tavsiye ederim. Yves Rocher alışverişimden devam ediyorum. Oje ile birlikte bunu almıştım. Saç vücut spreyi. Bunun parfümü var. Herhalde Yves Rocher'in kendi sayfasındaydı, hatırlamıyorum. Parfümünü seçmek için bir anket yapıyorsun, işte sorulara cevap veriyorsun. Sana senin tarzını böyle seni tanımaya çalışıyor ve parfüm öneriyor. Bana bu çıkmıştı. Benim zaten en sevdiğim, yani imza parfümlerimden biri Yves Rocher'in Evidence'ın Comme Un olanı. Parfüm olarak çok böyle alıp da süreceğim bir koku değildi ama vücut spreyi olarak hoşuma gitti. Bir değişiklik oluyor böyle, arada kullanıyorum. E, denemek istedim. Ankette de bu çıkınca aldım ve çok severek kullanıyorum gerçekten. Yeni almama rağmen şöyle göstereyim. Yanımda pıs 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 sıkıyorum hemen. Tazelenmiş oluyorum. Kokusunu ben çok beğendim. Hemen kokusundan biraz bahsedeyim. Papatya deniz yosunu diyor ama yani papatya deniz yosunu böyle çiçeksi bir yanı var ama evet böyle bir değişik bir kokusu daha var. Demek ki o deniz yosunundan geliyor. Ama ben genel olarak çok sevdim. Saç parfümü için de mesela içeriği gayet temiz, güzel bir ürün. Ee, öyle bir ürün arıyorsanız da saçınızı kesinlikle ağırlaştırmadan, sertleştirmeden sadece koku veren bir ürün gerçekten. Kalıcılığı da bir vücut saç spreyine göre fena değil, güzel. Bir sonraki Yves Rocher alışverişim bu yılbaşı indirimde iki ve üzeri alışverişe yüzde otuz indirim vardı. Ee, yine böyle bir hediye seti hazırlamam gerekmişti. Kendime de onun yanında bir tane böyle bir vücut spreyi daha <laughs> aldım. Parfümüm kırıldıktan sonra vücut spreylerine döndüm. Bunun ben duş jelini kullanmıştım. Bu da hoş bir koku. Böyle kır çiçeklerimsi, bayağı çiçeksi güzel bir koku. Ee, ama ben yeni çıkan yılbaşı koleksiyonunun saç vücut spreyini arıyordum. Bulamadım. Bunu aldım. Ama bu aralar bakacağım. Eğer görürsem de değiştireceğim. Çünkü hiç kullanmadım. Ee, yanında da böyle bir belli bir tutarın üzerinde alışveriş olunca böyle orijinal boy bir şampuan, normal kuru saçlar için kolay tarama özelliği olan bir de şöyle bir e, yüz yıkama jeli, probiyotik içerikli yüz yıkama jeli hediye ettiler. Yves Rocher'in bu hediye olaylarını zaten ayrıca çok seviyorum. Evet, son zamanlardaki alışverişim bu şekilde. Şu B B kremin görünüşüne bir daha bir bakmak istiyorum. Renk olarak bu daha güzel ama kapatıcılık olarak çok benzerler gerçekten. Eğer renginiz dediğim gibi benden bir tık daha koyuysa bile ya da daha koyuysa E, Note'un ürününü de çok seversiniz. Hiç o kadar yüksek fiyatlar vermeye de gerek yok. Ama indirimden alayım, böyle çok daha hafif doğal dursun derseniz de Missha'nın B B kremini çok çok gönülden tavsiye ederim. Kasım Aralık böyle gerçekten dolu dolu bir indirim sezonuydu. Siz neler aldınız? Yorumlarda siz de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.